Merhaba arkadaşlar, bugün Case 4u F3 akıllı saati inceleyeceğiz. Hemen hemen C1'e benziyor özellikleri. Biraz daha kare, Apple Watch tarzı diyebiliriz. Kutu yine C1'de incelediğimiz gibi <clears throat> QR kod var. Bu QR koddan online kılavuza ulaşabiliyorsunuz. Apple Store ve Google Play Store'da uygulamasının olduğunu söylüyor. IP68 suya dayanıklılığı var. Gelen arama ve uygulama bildirimlerini alabiliyorsunuz. 10 farklı spor modunu analiz edebiliyor. Hava durumu tahminleri, uyku monitörü, özelleştirilmiş saat arayüzü gibi özellikleri burada belli edilmiş. Şimdi kutumuzun içine geçelim. <clears throat> Kutuyu açtığımızda bizi saat ve kordon karşılıyor arkadaşlar. Tekrar altına indiğimizde ise bir adet şarj kablosu var. Bu sefer manyetik şarj kullanmamışlar. Böyle oturtmalı bir saat arkadaşlar. Şurada iki tane şarj pimi var. Saatin arkasında da yine bunların karşılığı var. Şu şekilde oturtarak şarj ediyorsunuz saatinizi. Bir adet Türkçe kullanma kılavuzu ve garanti belgesi var. Kutuyu kenara kaldıralım şimdi. Saatimizi incelemeye başlayalım. <clears throat> Saatimizin arkasında yine nabız ölçer sensörleri var. Kordonlarımızı takmaya geçelim. Yine C1 saatte de olduğu gibi arkadaşlar pimi oturtuyoruz ve şuradaki mandala basıyoruz. Şu şekilde sabitliyoruz. Üst tarafta da yine aynı işlemi yapıyoruz. Şu anda kordonu taktık. Saati açalım hep beraber. Üzerindeki jelatini de kaldırayım şöyle parlamasın ekran. Saat karşımıza şu şekilde bir arayüzle geliyor arkadaşlar. Şu anda saatimiz İngilizce çünkü telefona bağlamadık. Şimdi telefona da uygulamayı kuralım. Hem de Türkçe için saatimiz Türkçe olarak devam edelim videomuza. Saatimizin uygulaması YFIT uygulaması arkadaşlar. Kullanma kılavuzundaki QR kodu kullanarak da YFIT uygulamasına ulaşabilirsiniz. Şurada hemen ikinci sayfadaki QR kodu kullanarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca yine telefonun uygulama marketinden de kolaylıkla YFIT'i indirebilirsiniz. Burada üye olmak isterseniz Üye olabiliyorsunuz arkadaşlar buradan ama üye olmadan da kullanabiliyorsunuz bu uygulamayı. Ben üye olmadan devam ediyorum şu anda. Buradan ayarları bilgilerimizi girmemi istiyor. Bu bilgilere girersiniz. Doğru ölçümler için bu bilgiler gerekli arkadaşlar. Şimdi karşımıza böyle bir ekran geliyor. Saatimizi eklemek için buradan cihaz sekmesine giriyoruz. Karşımıza bu ekran çıktığında cihaz ekle diyoruz. Şu anda yakındaki saatleri gösteriyor. Bakın burada F3'ü gördü. F3'ün üzerine bastığınızda eşleşme isteğini gönderiyoruz. Saat zaten eşleşme başarılı olarak size uyarıyı veriyor. Şu an saatimizde bağlantı kuruldu arkadaşlar. Saatimiz Türkçe oldu. Bakın bağlantı kuruldu. Hemen Türkçe oldu. Devam edeyim. Mesajlar, kamera, hava durumu gibi. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada yine menüleri size göstereyim. Çevir menüsü aslında arayüz menüsü. Burada bir güncelleştirme gelecekmiş. Bu Türkçesi düzelecek bu uygulamanın ve saatin. Buradan arkadaşlar 3 tane hazır saate yüklü var. Bir tane özelleştirebildiğiniz var. Ayrıca daha fazlaya bastığınızda burada birçok arayüz bulabilirsiniz. Şu düzenleye bastığınızda da şuradaki burada da telefonunuzda bulunan bir resmi saatinize arayüz yapabiliyorsunuz arkadaşlar bu arayüz yardımcısıyla. SMS çağrı ve uygulama uyarılarını almak için bu ayarları açmanız gerekiyor arkadaşlar. Uygulamayı kurduğunuzda da size birkaç izin vermenizi istiyor. Onlara da izin verin. Kabul edin bu uyarıları. Gelen SMS'i açtım. Gelen çağrıyı açtım. Uygulama uyarılarına girdim. Uygulama uyarılarının ilk baştaki tikini açtım ve istediğim uygulamalara da ya da bütün uygulamalarda şu şekilde açıyorum arkadaşlar. Bunları açtığınızda size bu uygulamalar bildirim gönderebilecek. Cihaz alarmı olan kısım alarm kurabiliyorsunuz saatte. Telefondan bağımsız bir şekilde alarm çalabiliyor. Oturma hatırlatıcı bir saat hareketsiz kaldığınızda size hareketsizlik kaldığınızı bildiriyor. Kalkıp hareket etmeniz için bunu açabilirsiniz ya da kapatabilirsiniz. Size kalmış. Hedef bildirimleri şudur. İlk uygulamaya zaten ayarlarına girdiğinizde günlük hedeflerinizi belirliyorsunuz. 10.000 adım, 20.000 adım gibi örnek veriyorum. Hedefinize ulaştığınızda size bildirim veriyor. İçme hatırlatıcısı da su içmeniz için size bildirim veriyor arkadaşlar. İçme sıklığı, hani ne kadar sürede bir su içmeniz gerekiyorsa onu ayarlıyorsunuz. Başlangıç bitiş saatini ayarlıyorsunuz. Bu saatler arasında size bildirimle yardımcı oluyor. Zaman formatı 12 saat 24 saat olarak buradan ayarlayabilirsiniz. Cihazı bul dediğinizde saat titreyecektir. Bakın şu anda saat titriyor.
Durdurdum. Rahatsız etme modu var arkadaşlar. Bildirim almamanız için bunu açıyorsunuz. Yani toplantıdasınız, bir şeydesiniz ya da uyuyacaksınız. Modu açtığınızda size bildirim gelmiyor. Uyanmak için kaldır menüsü var arkadaşlar. Bu önemli. Bu nedir? Saat kolumuzda. Şu an bakın mesela aktif bu özellik. Şimdi bileğimize taktığımızda bu saat arkadaşlar. Bakın geldi. Bu özellik buradan açılıp kapanabiliyor arkadaşlar. Bunu da yine zamanlamayla kullanabiliyorsunuz. Başka neyimiz var burada? Otomatik kalp hızı algılama menüsü var. Saati de çıkartayım, şöyle koyayım. Bunu açtığınızda saatin pil ömrü kısalıyor arkadaşlar. Size kalmış. Otomatik olarak saat nabzınızı algılayıp telefonda bu bilgileri depoluyor. Kaydediyor bu şeyleri, bilgileri. Kolay kamera mod şeyi var arkadaşlar, modu. Bu ne işe yarıyor? Şöyle göstermek gerekirse arkadaşlar. Şu an mesela bakın kamerası açık telefonun. Buraya bastığım anda fotoğraf çekiyor. Yani bu şey diyebiliriz. Selfie çubuklarının yanında eskiden bir düğme verilirdi ya, o düğme diyebiliriz. Remote shutter diye geçen onun ismi. Uzaktan kumanda diyebiliriz, kamera kumandası. Böyle bir özellik. Yazılım güncellemesi var mı bakalım. Yazılım güncellemesi yok. Şu an için bütün menüler bu şekilde. Egzersiz yapmak istediğiniz zaman egzersiz menüsüne girip buradan istediğiniz sporu seçiyorsunuz. Go dediğinizde egzersize başlıyorsunuz. Ben kısmından hedefleri ayarlayabiliyorsunuz. Uyku hedefi, adım için hedef, hareket mesafesi hedefi gibi şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Apple sağlığa bağlamanız gerekiyor. Yani bağlamanız gerekmiyor aslında ama daha detaylı incelemeler yapılabilmesi için bunlara onay verin. Telefonunuzdaki uygulama da senkronize çalışsın. Birim ayarlarında çok fazla şey yapmamıza gerek yok. Çünkü ülkemize ayarlı olarak geliyor. Santimetre, kilometre, kilogram, derece gibi. Başka da bir ayar yok arkadaşlar cihazda. Menülerine de bakalım saatin. Şu an güzel görünüyor. Buradan nabız ölçer, spor menüleri, nefes egzersizi, mesajları buradan görebiliyorsunuz bildirim geldiğinde. Hava durumuna buradan bakabiliyorsunuz. Kamerayı yine buradan açabiliyorsunuz. Medyada müzik dinlerken şey yapabiliyorsunuz buradan arkadaşlar. Müziği artlatıp geriye sardırıp durdurup sesini açıp kısabiliyorsunuz. Şöyle. Aynı zamanda telefonda sesi kısılıyor bu hareketi yaptığınız zaman. Telefona direkt bağlı. Telefonu bul dediğinizde telefondan ses geliyor arkadaşlar.
Şöyle bir ses geliyor telefondan arkadaşlar. Bu şekilde de telefonunuzu kaybettiğiniz zaman bulabiliyorsunuz. Kronometresi var. Ayarlarına da bir göz gezdirelim hep beraber. Arayüz ayarları. QR kod, buradan uygulamayı kurabiliyorsunuz. Bekleme modu kaç saniyede ekranı karartacağını buradan ayarlıyorsunuz. Buradan çıkalım. Parlaklık buradan açıp kısabilirsiniz cihazınızın parlaklığını. Kapat dediğiniz zaman kapanıyor. Sıfırla dediğiniz zaman fabrika ayarlarına döndürüyorsunuz saati. Buradan da biraz önce gösterdiğim 4 arayüzden birini seçebiliyorsunuz. Bakın şu an seçtim. O istediğimiz şeye geldi. Uyku monitörü var burada. Ekranı sağa çektiğimizde uyku monitörü var. Bir daha çektiğimizde adımlarımız, bir daha çektiğimizde antrenmanla ilgili bilgiler alıyoruz. Sola çektiğimizde de yine aynı menünün devamı. Aşağı yukarıda da sanırım aynı menüler var. Evet. Aşağı yukarıda da aynı menüler var. Şarja takmayı yine ben size göstereyim arkadaşlar. Pinlerimiz burada. Bu pinleri her şarjdan önce bir kürdan vasıtasıyla temizlerseniz daha uzun süre kullanırsınız arkadaşlar. Çünkü bunlar vücudumuzdaki ter ve kirden kirleniyorlar. Kiri üzerlerinde tutuyorlar. Her şarjdan önce temizlerseniz daha uzun süre kullanırsınız. Şimdi arkadaşlar altın renkli iki tane ayak var burada. Aynı karşılığı da burada var. Bu ayaklar karşılayacak şekilde koyuyoruz. Zaten bunu ters takma ihtimaliniz yok. Çünkü şurada bir şey var. Yuvarlak boşluk var şu düğme için. Bu tarafta yok o boşluk. Bu boşluğu tutturduğunuzda takıyorsunuz. Şu an şarja hazır cihaz. Bu şekilde de şarj ediyorsunuz arkadaşlar. Başka bir anlatacağım bir şey yok bu saatle ilgili. Tüm ayarlarını ve özelliklerinin üzerinden geçtik. Saatimiz bu şekilde arkadaşlar.